Amasya Milletvekili Reşat Karagöz.
Teşekkürler Sayın Başkan. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, milletimize başsağlığı diliyorum. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımıza yönelik olarak rutin hale gelen gözaltılar ve tutuklamalar bu ülkeyi bir kez daha AKP'nin siyasi intikam sopasıyla karşı karşıya bırakmıştır. Kendisi gibi düşünmeyeni düşman, demokrasi talep eden her yurttaşı tehdit olarak gören bu iktidar, ekonomik krizin pençesindeki ülkeyi şimdi de bilinçli bir şekilde siyasi krize sürüklemektedir. Herkes bilsin ki Türkiye bu baskıcı düzeni taşıyamayacak kadar büyük, halkımız ise bu hukuksuzluklara boyun eğmeyecek kadar onurludur. Hiçbir gözaltı, hiçbir tehdit bizi demokrasi yürüyüşümüzden alıkoyamaz. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak arkamızda halkın desteğini, yanımızda haklı olmanın cesaretini, önümüzde ise aydınlık bir Türkiye hayalini taşıyoruz. Ve tüm yurttaşlarımıza demokrasiyi ayaklar altına alan bu çürümüş düzeni ilk sandıkla yerle yeksan edeceğimizin sözünü veriyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.